Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Limit Yayınları'na ait olan 2. Türkiye Geneli TYT deneme sınavının tarih sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki, tarih öncesi döneme ait görsel incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım arkadaşlar. İnsanlar geçimlerini hayvancılıkla sağlamışlardır. Evet, ulaşabilirim çünkü arkadaşlar burada bir savaşçının bir hayvanı avlamaya çalıştığını görmekteyim. Araç gereç yapımında gelişmeler yaşanmıştır. Evet, çünkü ilk başta arkadaşlar taş aletler kullanılırken burada ok ve yayın kullanıldığını görüyorum. Doğru. İnsanlar tabiatta iç içe yaşamışlardır. Evet, çünkü hayvanlarla insanların bir arada yaşadığını görmekteyim. Doğru. Kadınlar avcılık, erkekler toplayıcılık yapmıştır. Şimdi arkadaşlar görsele baktığımız zaman burada bir kadın savaşçının, kadın avcının var olduğunu görüyoruz. Evet, kadınlar avcılık yapmışlar. Fakat erkeklere dair elimizde bir veri yok. Dolayısıyla bu seçeneğimize ulaşamayız. Kadınlar ekonomik yaşamda etkili olmuşlardır. Evet arkadaşlar, burada kadınların avcılık yaptığını, yani ekonomik faaliyetlerde var olduklarını görüyoruz. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği olmalı. Osmanlı Devleti'ni en güçlü olduğu dönemde dahi bir hayli uğraştıran Celali isyanları ile ilgili hazırlanan tabloya bakıldığında aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olmaz diyor. Celali isyanlarının tümü 17. yüzyılda çıkmamıştır. Bakalım tablomuza. 17. yüzyılda çıkan isyan sayısı 8. Fakat toplam isyan sayısı 15. Demek ki arkadaşlar tamamı 17. yüzyılda çıkmamıştır. Bu sebeple arkadaşlar buna ulaşabiliriz. Çünkü 8 tanesi 17. yüzyıl fakat toplamda 15 tane var. Demek ki tamamı 17. yüzyılda değil arkadaşlar. 17. yüzyılda çıkan isyanların 3 tanesi bastırılamamıştır. Şimdi arkadaşlar burada 17. yüzyılda çıkan 8, toplam isyan sayısı 15, bastırılan isyan sayısı 13, devam eden isyan sayısı ise 3'tür. Şimdi bu devam eden isyanların 17. yüzyılda mı başladığı yoksa daha önceki yüzyılda mı başladığı ifade edilmemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar buna ulaşmamız mümkün değildir. Doğru cevabım B seçeneği olmalı. Diğer seçeneklerimize de bakalım. İsyanlara yalnız eyalet ordusu müdahale etmemiştir. Bakalım. Toplam Celali askerlerinin sayısı, öldürülen Celali askerlerinin sayısı, esir Celali askerlerinin sayısı.
Kaçan Celali askerlerinin sayısı, şehit edilen Yeniçeri askerlerinin sayısı 3002. Demek ki arkadaşlar isyanlara yalnızca eyalet ordusu müdahale etmemiş, Yeniçeriler de müdahale etmiştir. Doğru. Celali elebaşlarının tamamı ele geçirilememiştir. Evet arkadaşlar, devam eden isyanlar var olduğu için demek ki elebaşlarının tamamı ele geçirilememiş. Doğru. Celali isyanları 21 Nisan 1608'de devlet için sorun olmaya devam etmektedir. Evet arkadaşlar, çünkü 21 Nisan 1608'de hala 3 tane devam eden isyan söz konusudur. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Edirne Selimiye Camii'nde yer alan ters lale motifinin tarihçesiyle ilgili anlatılanlardan yola çıkıldığında sorularından hangilerine cevap verilemez diyor. Bakalım. Mimar Sinan Sultan II. Selim'den bir cami inşası emri alınca uygun bir yer aramaya başlamış. Padişah yeni caminin Edirne'de yapılmasını arzu ediyormuş. Sinan bunu bildiğinden Edirne'de uygun bir yer neresi olabilir diye keşfe çıkmış. Bugün Selimiye Camii'nin olduğu yere gelmiş. Çok güzel bir lale bahçesi varmış ve bahçenin sahibi aksi bir kadınmış. Sinan camiyi buraya yapmak istiyormuş fakat kadın ne teklif edilirse edilsin araziyi satmaya niyetli değilmiş. Devlete lazım, sultanın arzusu ikazları, çil çil altınlar kadını yumuşatamamış. Bunun üzerine Sinan padişaha, sultanım münasip bir iki arazi var, bir de siz görseniz diyerek onu lale bahçesine davet etmiş. Oysa başka göstereceği arazi yokmuş. Kadın birden padişahı ve adamlarını görünce şaşırmış. Gerçekten de padişahın arzusuymuş diye düşünmüş. Padişah arazisine fazla fazla fiyat biçmiş. Kadın, fazla para istemem ama bir şartım var. Yapacağınız camide lale motifi olsun demiş. Bu istek sultan tarafından kabul edilmiş ve cami inşaatı sürerken mimarbaşı Sinan da biraz gönülsüz olarak caminin ortasında yer alan müezzin mahfisinin son ön ayağında yaklaşık 5 santimlik ve ters bir lale motifi işletmiş. Anlatılanlara göre lale motifi caminin arsasının eskiden bir lale bahçesi olduğunu, motifin 5 santim yani çok küçük olması Sinan'ın gönülsüzlüğünü, ters yapılması ise sahibinin tersliğini ifade etmektedir. Hangilerine cevap aranamaz demişti arkadaşlar. Selimiye Camisi hangi padişah tarafından yaptırılmıştır? Buna cevap buluruz arkadaşlar. Sultan II. Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Bir numaralı öncülümüze ulaştık. Lale motifi neden ters çizilmiştir? Lale motifi arkadaşlar ters yapılması sahibinin tersliğini ifade etmektir. Arsa sahibinin. Dolayısıyla 2 numaralı öncülümüze de ulaşırız. Edirne Selimiye Camisi'nin yapımı kaç yılda tamamlanmıştır? Buna dair bir veri yoktur arkadaşlar elimizde. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olmalı.
Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. İngiliz yönetiminin ve İstanbul hükümetinin bu propagandaları yapmalarındaki temel gaye aşağıdakilerden hangisidir? Milli mücadele döneminde İngilizler Anadolu Hareketi'ni ve Mustafa Kemal'i Bolşevikliğe hizmet ettiği yönünde suçlamışlardır. İstanbul hükümeti ise bu dönemde Anadolu Hareketi ile Mustafa Kemal'i saltanat ve halife karşıtı, aynı zamanda İttihatçı olmakla suçlamıştır. Dönemin Şeyhülislam'ı Darülzade Abdullah Efendi ise milli mücadeleye katılanları halifeye isyan eden din düşmanları oldukları ve idam edilmeleri yönünde fetva yayımlamıştır. Düzenli ordunun toparlanmasına fırsat vermemek. Hayır arkadaşlar, böyle bir gayeleri olamaz. Anadolu halkının dini hassasiyetlerini kullanmak. Şimdi burada Darülzade Abdullah Efendi'nin yapmış olduğu politika evet dini kullanmaktır. Fakat arkadaşlar İstanbul hükümetinin halifeye karşı Mustafa Kemal'i kullanması da yine dine dayanır. Fakat saltanat arkadaşlar dine dayanmaz. Yine aynı şekilde İngilizlerin Mustafa Kemal'i Bolşeviklikle suçlaması dini hassasiyetleri kullanmaya yaramaz. Halkın geleneksel değerleri olan bağlılığını korumak, hayır, böyle bir amaçları olamaz. Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasına mani olmak, hayır. Milli mücadele hareketini desteksiz bırakmak, evet arkadaşlar, çünkü burada milli mücadelenin baş kahramanı olan Mustafa Kemal yalnız bırakılmak istenmiştir ve bu sebeple de milli mücadele desteksiz kalacaktır. Bu sebeple doğru cevabım E seçeneği olmalı. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıda Türk ve Fransız İnkılabı karşılaştırması ile ilgili hazırlanan tabloya bakıldığında hangi seçenekte yanlış bir yorum yapılmıştır diyor. Bakalım. Türk İnkılabı fikri ideolojik hazırlık aşaması yaşamıştır. Hayır arkadaşlar, Türk İnkılabı'nda fikri hazırlık aşaması yaşanmamıştır. Çünkü Türk İnkılabı arkadaşlar bir anda meydana getirilmiştir ve üzerinde çok fazla zaman geçilmesi beklenmemiştir. Fransız İnkılabı fikri ideolojik hazırlık aşaması yaşanmamıştır. Yaşanmıştır arkadaşlar. Çeşitli düşünürler tarafından önce bu fikirler ortaya atılmıştır. Daha sonra da benimsenmiştir. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz A seçeneği olmalıdır. Diğerlerine de bakalım. Türk İnkılabı iç ve dış güçlerle mücadele edilmiştir. Doğru, çünkü içimizde arkadaşlar yenilikleri benimsemeyen insanlar vardı ve dış ülkelerle de biz savaş halinde olduğumuz için çok fazla bizim inkılaplarımızı desteklememişlerdir ilerleyen süreçlerde. Fransız İnkılabı sadece iç güçlerle mücadele edilmiştir. Doğru. Türk İnkılabı tavandan tabana doğru gerçekleşmiştir. Evet, önce üst tabakada gerçekleşmiş, daha sonra bu halka indirgenmiştir. Fransız İnkılabı tabandan tavana doğru gerçekleşmiştir. Evet, çünkü direkt olarak halk gerçekleştirmiştir. Türk İnkılabı bir sınıfın yönlendirmesi etkili olmamıştır. Evet, çünkü arkadaşlar Türklerde belirli bir sınıf çatışması, sınıf olayı yoktur. Sınıfsız bir toplum yapısı vardır. Doğru.
Fransız İnkılabı bir sınıfın yönlendirmesi etkili olmuştur. Evet, genellikle arkadaşlar işçi sınıfının yönlendirmesiyle gerçekleşmiştir. Türk İnkılabı olgunlaştıran ve aksiyona götüren aynı kişilerdir. Doğru. Fransız İnkılabı olgunlaştıran ve aksiyona götüren farklı kişilerdir. Doğru. Çünkü bir olgunluk aşaması vardı arkadaşlar. Bu sebeple de doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.